Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Bakanım.
Fotoğrafları aldınız mı? Öncelikle şahsıma e, güveninden dolayı, bizi bu göreve layık gördüğünden dolayı başta Sayın Başbakanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben e, Sayın Bakanımız Nihat Ergün Bey'e hakikaten gerek Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak yaptığı çalışmalardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gerekse bugüne kadar bakanlığı döneminde ilimize sessiz sedasız kazandırdığı e, çok önemli hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, olayları günlük değerlendirmeye kalkmak biraz her maçın pozisyonuna ayrı yorum yapmaya benzer. Ama net olarak şunu söyleyebilirim. Seçime üç ay kala yapılan operasyonun adı yolsuzluk operasyonu değildir. Siyasete, siyaseti dizayn operasyonudur. Bunu çok net görelim. Zira tüm demokrasilerde bu tip operasyonların seçimi etkileme riskinden dolayı e, demokrasilerde yargı bu noktaya çok dikkat eder. Siz on dört ay, on altı ay önce başlamış operasyonları bekletip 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 ve dosyaları birbiriyle hiç alakası olmayan dosyaları birleştirerek seçime üç ay kala bunu güya patlatma tabiriyle patlatırsanız buna demokrasilerde hiç kimse yolsuzluk ve rüşvet operasyonu demez. Bunun adı siyaseti dizayn operasyonudur. Millet adına hiç kimse bu siyaseti dizayn etme yetkisine sahip değildir. Siyasi partilerin kendileri bile bu dizayn yetkisine sahip değildir. Onun için demokrasilerde en çok tartışılan konulardan bir tanesi milletvekili istifalarıdır. Bu noktada son dönemde yapılan operasyonun bana göre bir planlayıcıları var. Onların hedefi gelişen Türkiye'nin gelişimi engellemektir. Bir de uygulayıcıları var. O uygulayıcıların hedefi de gördüğümüz kadarıyla direkt Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ama bu oyuna gelmeyeceğiz. Şurada bizim duruşumuz, AK Parti olarak duruşumuz, hükümet olarak duruşumuz açık. Hiçbir yolsuzluk yapanın yanına kar kalmayacak. Hatta bunu çok daha şey olarak söylüyoruz. Boğazından haram geçenin burnundan fitil fitil gelsin. Hiç bu noktada tereddüdümüz yok. Yani kendi amiri durumundaki başsavcıya bilgi vermeyip de gazetelerdeki bir takım kişilere bilgi sızdırmak kesinlikle yargının Yargının amacı dışına çıktığının en temel göstergesidir. Dün aslında yaşadığımız olay bu olaydır. Hiç kimse yargı üzerinden siyaseti dizayn etmeye kalkmasın. Bu millet iradesine müdahaledir. Millet buna çok sert tepki gösterir. Muhalefet partileri de özellikle bu noktada milli iradeye sahip çıkmalıdır. Yargı görevini yapsın. Tarafsız şekilde görevini yapsın. Ama sen daha zanlılara bilgi vermeden zanlılar hakkındaki suçlamayı medyaya yansıtırsan burada biz iyi niyet arayamayız. İnanın hiç bakanlığı beklemiyordum. Yani ben de televizyondan öğrendim. Hatta ilk Sayın Başbakanımız ismimizi söyleyince evde böyle bir şey oluştu, şok oluştu. Ama Sayın Başbakanımızın böyle önceden haber verme gibi çok fazla bir şeyi yok. Siyasette sürprizleri seven birisi. Bizim için de sürpriz oldu. Dediğim gibi ben bakanlık beklemiyordum. Ama Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nı hiç beklemiyordum doğrusu.